Gidiyorum. Yaşanmış bütün güzellikleri sana bırakarak, kötülükleri sırtıma sarıp gidiyorum. Geçmişin mutlulukları sana ışık olsun. Geleceğe güle güle git. Elin elime değdiğinde yaşadığın heyecanla, aşk ile düş yollara. Karamsarlığı ve karanlık yolları bana bırak. Gam keder bana düşer. Kıyamam yüreğine yük binsin. Sen geleceğin güzelliklerine doğru yol alırken, geleceğin karanlıkları bana gelsin. Gönlüne ateş düşmesin. Yanmasın ciğerin. Hasretle geçen bir gün görmeyesin. Yanmaksa eğer sevda çekmek ve aşk gam kederse, ben yanarım gül yüzlüm, yanmak bana düşer. Küsmece darılmaca yok can özüm. Gülmek sana, ağlamak bana düşer.